Bir tane tek ocaklarım var. Bir tane daha da ister.
Sen, sen bu kadar oyuncak getirdin ama Derin. Pişman mı oldun? Bak Can Simit'in orada.
Bir kere de sen getirsen.
Can Simit'ini alabilirsin Derin.
Hayır, ben bir tane daha.
Oyuncak mı istiyorsun? Nasıl bir oyuncak istiyorsun Derin?
Böyle istediğin oyuncağı getir.
İstediğim oyuncağı getireyim mi?
Ama güzel bir oyuncak olur.
Tamam. Arkadaşlar Derin'e bir tane oyuncak getireyim ben.
Ay gerçi bütün geldi.
Evet. Derin'in oyuncak yeri. Şunları alayım o zaman. Şu şekil arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ya?
Oyuncak getirdim Derin. Oyuncak istediğin oyuncak getirdim. Beğenmedin mi yoksa?
Ya. Oh!
Ne oldu? Soğuk mu oldu? Sıcak açayım mı biraz? Bu ay fatura çok gelecek arkadaşlar. Çünkü havuz için sıcak su açıyorum arada. Derin üşümesin diye, hasta olmasın diye.
Ya.
İnşallah babam bize kızmaz Derin.
Babam görmüyor ki bize.
Ne?
Babam bizi görmez ki.
Ama faturayı ödeyecek Derin. Baban diyecek ki bu fatura niye bu kadar yüksek geldi? Ne diyeceğiz o zaman?
Tabii. Yeriz ki baboş, bana ne baboş. Ben yüzdüm diyeyim.
Öyle mi dersin babana? Ha bebeklerin de oyna Derin. Bak topun da orada.
Aynen öyle diyorsun. Komik o.
Aa Barbie'ye şeye koysana Can simitini Derin. Bakalım yüzmeyi bilecek mi öyle?
Ben yüzmeyi biliyorum. Ben onu
Yüz bakalım bir kere yavaşça Derin. Derin. Yüz bakalım yüzmeyi biliyorsa.
Hadi ilk önce ayağım.
Arkadaşlar sizce Derin yüzme biliyor mu? Bence Derin yüzme bilmiyor. Sizce? Nasıl yüzülür Derin? Bize bir öğretir misin?
İlk önce ayağımızı böyle yapacağım.
Evet. Ee, bu kadar mı yüzme?
Böyle. Yavrudur öğreteceğim.
Öğret bakalım.
Burası uzun. Havuz mavuz olsaydı yüzerdim. Ama bu havuz mavuz olmadığı için yüzemiyorum.
Öyle mi? Arkadaşlar Derin'in bahaneleri de hemen hazır.
Bakın. Bakın.
Kızım seni denize de götürdüm yüzemedin ama.
Yüzemedim çünkü yüzmeyi o kadar çok bilmiyorum.
Evet seni önce bir...
Orası çok derindi çünkü orası çok derin.
Evet deniz çok derin. O yüzden Derin can simitiyle yüzdü. Değil mi Derin?
Ya, evet ya.
Ne yapıyorsun Derin? Sıkılıyor musun? İstersen seni çıkartabilirim havuzdan.
Ne?
İstiyorsan dedim havuzdan çıkabilirsin.
Havuz partisi olacak, arkadaşlarım gelecek.
Arkadaşların mı? Ya gelmezlerse?
Gelirlerse. Ama çok kaynar yaptım, birazcık da soğuk oldu.
Tamam şimdi arkadaşlar soğuk suya geçiyoruz. Havuz sıcak olmuş.
Gel.
Değil mi Derin?
Evet. Çok kaynar.
Şöyle. Evet.
Soğumuyor lan.
Bence bu kadar su da yeterli değil mi Derin artık?
Hayır ya. Çok gelsin, çok gelsin.
Bence bu kadar su yeterliydi ama Derin.
Hayır. Hadi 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 hadi. Nasıl oldu?
Ne oldu?
Ay. Ama çok sıcak.
Soğuk su açtım ama Derin şimdi. Şimdi ılık olur suyu.
Arkadaşlar Derin bugün keyifli değil gibi değil mi? Ne yapıyorsun Derin? Derin! Banyoyu su yaptın. Yapmıyorsun öyle bir daha, tamam mı? Soğuk su.
Üşüdüm, üşüdüm.
Üşüdün mü?
Bakın su derin gibi yapacağım.
Yap bakalım, ne yapıyorsun?
Boğuluyorum.
<laughs>
Ben denizde nasıl boğuluyordum biliyor musun böyle?
Nasıl oluyordu? <laughs> Sen denizde can simitsiz yüzmedin ki Derin. Hep can simiti vardı.
Ben can kendimi şey yüzerken de böyle.
Ne zaman yüzdün? Ben yanındaydım Derin ama. Hep can simiti vardı.
Sonra sen beni kucağına aldın havuzdayken.
Evet, Derin'i kucağıma aldım denizde.
Boğulacaksın.
Her yere götürdüm, gezdirdim.
Boğulacaksın. Boğulacaksın.
Kim?
Sen. Bir de öyle yapma.
Nasıl yani?
Ayakların yere değmiyor zaten senin. Ayakların upuzun değil. Benimki upuzun değil. Seninki upuzun değil.
Evet, çünkü ben büyüğüm. Ben daha uzunum. Sen küçüksün. Sen biraz daha kısasın Derin.
Ama sen daha kısasın.
Ben nasıl da kısayım?
Çünkü babam, babam çok uzun benim.
Tam erkekler daha uzun olur Derin.
Yani sen neden kısasın? Ayakların yere.
Sen de kısasın ama Derin.
Ne?
Sen de kısasın.
Ben kısayım.
Evet, sen de kısasın Derin.
Ben kısayım ama bebek gibi konuşabiliyorum.
Nasıl yani?
Söyleyeyim mi bebek gibi konuşalım?
Söyle. Bebekler böyle konuşmuyor ki Derin ama.
Ben, ben yine de böyle konuşurum. <laughs> Öyle dilerdim. Ben...
Arkadaşlar sizce Derin eğleniyor mu? Bence bugün hiç keyfi yok Derin. Hiç eğlenmiyor.
Arkadaşlar sakın da değil mi?
Ne, ne yapıyorsun Derin havuzda?
Buradaki suyu alayım kafamı sakın.
Bebek mi? Al bakalım bebeğini.
Ben sıcak suyu alacağım.
Tamam. Onu elleme Derin. Onu elleme elleme. Bak banyoyu su yapıyorsun. Derin banyoyu su yapıyorsun ama. Soğuk su geldi değil mi? Arkadaşlar suyumuz yeter.
Ayra.
Kapattım. Çünkü fatura çok gelecek. Yoksa bir de baban banyoya izin vermez Derin. Bak zaten bir sürü su oldu Derin.
Bak sen ayağıma değmiyorsun.
Nasıl değmiyor? Ama havuz bu Derin. Havuz bu Derin. Bu kadar olur su.
Hadi biraz daha.
Tamam azıcık daha açıyorum o zaman. Çok azıcık.
Çok istiyorum, çok istiyorum. Çünkü arkadaşlarım geldi.
Açtım suyu.
Hopla.
Musluğu elleme Derin.
Ee, bu neden azıcık geliyor?
E bu kadar.
Çok aç.
Suyumuz azaldı demek ki artık. Çok az akıyor. Bak.
Gelin kızlar gelin. Banyo yapalım.
<laughs> Bize bir şarkı söylesene şu havuzda Derin ya.
Tamam.
Söyle hadi.
Gelin kızlar gelin. Herkese gelin kızlar.
Öyle bir şarkı yok ki ama Derin. Güzel bir şarkı söyle bize.
Bak bana.
Heh. Derin üşürsün ama soğuk su.
Uy, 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 uy. Baksana su sıcak oldu.
Sıcak mı oldu? Ben sıcak mı açtım? Yok, soğuk açtım Derin.
Birazcık sıcak oldu.
Birazcık sıcak mı?
Gittikçe sıcak oluyor.
Evet. Derin muslukla oynamayı bırak hadi. Eğlen. Yüzmek istemiyorsan çıkartayım seni.
Ben böyleyim.
Böyle misin sen?
Gıcı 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 gıcı. Gıcı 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 çekili. Ne bakıyorsun? Şarkı mı söyleyeyim?
Söyle.
Bıdı bıdı güneşin gidersin. Şef benim eline gidersin. Ya, unuttum ya şarkı.
Unuttun mu şarkını? Söylediğin şarkıyı mı unuttun?
Gamze Kartal şarkısı.
Söyle bakalım Gamze Kartal şarkısı.
Ben başka bir şey söyleyeceğim. Ara, ara, arada bir T V'de ara, amma da, aya, ay. Sen söyle, ben düşünüyorum.